Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce iyidir, güzeldir. Uzun zamandır beklediğimiz Motive Aquafina parçası sonunda geldi. Instagram'dan bir sürü reels'i, yani bir sürü reels değil aslında birkaç tane kesitini dinlediğimiz ve uzun süredir Motive zaten sürekli ufak ufak kesitler atıyor Instagram'a. Ama parça yoktu. Sonunda bugün geldi. Valla çok hype'ım. Gerçekten yaz ayları özellikle fena Motive dinleyesim geliyor ve dinliyorum da. Alakart mesela fena loop'ta bende şu aralar. Alakart şarkısı. Ki Motive'nin en sevdiğim şarkılarındandır. Çok heyecanlıyım. Umarım beklentilerimizi karşılar. Hype'ım, enerjim çok yüksek. Çok da lafı uzatmadan şarkıya geçelim.
Sen her şeyim oldun, dost düşmana olmuyor.
Of.
Mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Sıska ve cılız. Baby ben su gibiyim Aquafina.
Oo.
Sen her şeyim oldun, dost düşmanım olmuyor. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Sıska ve cılız. Kirliyse geçmişler, e ben ne yapayım? Su gibiyim şu anda, intikam haliyim. Ölünce rahatlayacaksın.
Bir şey söyleyeyim mi? Şarkı 00.34'e kadar zaten benim bütün hype'ımı karşıladı. Hype'ımı karşıladı. Baştan alacağım. Baştan alacağım. Çok ayıkamadım. Şarkı bir back vokalle başladı çünkü.
Dost düşmanım olmuyor. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Sıska ve cılız. Kirliyse geçmişler, e ben ne yapayım? Su gibiyim şu anda, intikam haliyim. Ölünce rahatlayacaksan eğer hala huzuru sana ben önceden sağlayayım. 9 milimetre değil derdin artık senin benim değil. Fermuar iced out çekilir, ücret yoksa bile üretilir. Bakarken erir o retinan.
Of.
Pull up in Rolls Royce Cullinan. O kadar dürüstler ki inan, saklayamaz hate'lerini. Custom made shit bu free shit. Gözyaşım ve emeğim, rotamı çevirdiğimde Yunan. Baby ben su gibiyim Aquafina. Sen her şeyim oldun.
Parça şu ana kadar çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bayağı hani hype yüksek, enerjisi yüksek bir parça. Farklı bir flow denemesi olmuş Motive'den nakaratla birleşik. Ama bir şey bekliyorum. Yani bir farklı bir flow daha bekliyorum şarkının ileri ileri kısımlarında.
Dost düşmanım olmuyor mio, mio. Sessizce tüm mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime dalıyorum pilot stili. Sizin desteler anoreksi gibi. Sıska ve cılız. Baby ben su gibiyim Aquafina. Sen her şeyim oldun, dost düşmanım olmuyor. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrime dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Sıska ve cılız.
Goyard bag ve bir yeni patek. Beni Akdeniz havası bu gece yakmalı. Shangri-La'da bir suite'teyim, bahçede hazırladılar çıkış şehir basları. Sadece anlayan içeri girer, seni malda bir sikimi anlayamadın. Sığdıramıyorum eve ödülleri, rafları, motive balonu suratına patlalı. Motive rakamlara bakmaz, harcar toplanın Türkçe rap esnafları.
Of.
Beni sevmemek için bir nedeniniz var, çünkü 10 yerimden beri katlarım. Bal gibi yediniz o potları hepiniz, hadi doldur bütün hani kapları. Hayatın üstünde handikapları, top gunları sürekli bana patlalı.
Baby, ben su gibiyim Aquafina.
Abi şarkıyı gerçekten özür diliyorum. Şarkıyı durdurmak istemedim. Gerçekten istemedim. Çok güzel. Ama yetmedi bana.
Her şeyim oldun dost düşman amor mio mio.
Biraz daha ver.
Sessizce tüm mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin desteler anoreksi gibi. Sıska ve cılız.
Baby, ben su gibiyim Aquafina.
Oo abi beat fena bir şey.
Sessizce karbondioksit gibi.
Beat gerçekten çok fena.
Şehrine dalıyorum pilot stili. Sizin besteler anoreksi gibi. Sus kalıcı.
Fena. Bari şarkıya arkadaşlar, şarkıya fena bayıldım. Şarkıya fena bayıldım. Şu kısım özellikle beni benden aldı.
Pilot stili.
Şurası.
Goyard bag ve bir yeni patek. Beni Akdeniz havası bu gece yakmalı. Shangri-La'da bir suite'teyim, bahçede hazırladılar çıkış şehir basları. Sadece anlayan içeri girer, seni malda bir sikimi anlayamadın. Sığdıramıyorum eve ödülleri, rafları, motive balonu suratına patlalı. Motive rakamlara bakmaz, harcar toplanın Türkçe rap esnafları. Beni sevmemek için bir nedeniniz var, çünkü 10 yerimden beri katlarım. Bal gibi yediniz o potları hepiniz, hadi doldur bütün hani kapları. Hayatın üstünde handikapları, top gunları sürekli bana patlalı.
Baby, ben su gibiyim Aquafina.
Çok iyi olmuş. Parça çok iyi olmuş. Kısa, yani beklediğimden kısa bir parça arkadaşlar. Yani biraz daha uzun, artık uzun bir motive parçası dinlemek istiyorum yani. Bayağı oldu. Zaten yani şöyle bir şey, şöyle bir eleştiri yapacağım şarkıya. Hani ilk kısmı yani
Lise geçmişler, e ben ne yapayım, su gibiyim şu an.
şuradaki flow'la, şuradaki flow'u zaten Instagram'da paylaşmışlar.
Çünkü 10 yerimden beri.
Nakarat da zaten leak edilmişti. Ama parçayı bir bütün olarak dinlemek tabii ki ele almak lazım. Hani parçayı dinlemişiz önceden aslında. Ama bütün olarak baktığımızda gayet playlistimizde akar abi. Hani çok da bir eksi artısı yok yani, akar gider. Teşekkürler valla izlediğiniz için buraya kadar. Çok kısa bir <laughs> reaction videosuyla beraber gene bitiriyoruz günü. Kendinize iyi bakın. Peace out.